Bir koşayım bakayım bir.
Kalasın tadı kaçtı, çok koyduk ya.
Bizim çiftlik neredeydi? Ha burada. Şuraya giriş yapacağız.
Ha. Yık şey o işe mi yarıyor?
<laughs> Ne oldu lan yıkık? Hasan'e geldin mi sen?
Geldim de kuyuyu arıyorum.
Ben geliyorum şimdi, beraber arayalım kuyuyu. Su çıkarmamız lazım oradan.
Sen sevdin mi sen de ben gibi dünya alem.
Şeyler, horozlar ölüyor bak.
Kuyuyu bulmamız lazım. Ondan sonra bir tane kova alacağız.
Şu kim lan? Ömer ne yapan burada?
Allah.
Bin.
Tepedeki bütün ağaçları kesiyor.
Dur dur abi abi. Ben neden binemem la?
Bin bin. E'ye bastın mı bineceksin.
Abi ben E'ye basıyorum bir şeyler ediyorum.
Tamam. Şu ağaçları halledelim hızlı bir şekilde.
Hasan abi.
Ha.
Kenan abi gelmeyecek miymiş?
Geleceğiz ama.
Banyoda o.
Çekmiyor, çekiyor, çimiyor, bir şeyler oluyor.
Abi Kenan abi nerede çalışıyor?
Ne bileyim.
Oh,
Ha, ha Ali'm hepsini odun ediyorum.
Bilmiyorum.
Oo, her yer şey oldu.
Arabi.
Arkadaşlar o kolay da.
bir anda odun oldu her yer.
Şurada bir hayvan var. Koşun.
Nerede? Dur.
Allah geçti Ali.
Ali taba bas, tabancayla sık öldür.
Ama çok yaklaşma.
Tap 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 tap
Çok yaklaşma ona.
Tabancanın mermisi yok.
tap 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 tap.
Uzaktan sık, kaçıyor.
Ha var mısın?
Uzaktan sık. Uzaktan uzaktan. Çok
10-15 şey bir alsak da bir kessek be.
Allah'ım kuyu nerede ki la?
Uy nerede kem ciddi de.
Çekil. Çekil, o benim lootum.
Amına kodum ya.
Çekil.
<laughs> şey, etini çıkar da satarız bunun etini. Dur sıkma, mermiyi bitirme.
Derisini yüz.
Hah al eti. Bir tanesi kaldı orada. Ömer alsın onu da.
Ömer koş Ömer. Akşama yiyecek var lan, gelin lan.
Allah! Et de var hep. Allah!
Çekedim çekedim.
Daladı bıllay, daladı bıllay, daladı bıllay. La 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 la.
Ama bu eti pişirecek ateşimiz yok. Bir şeyimiz yok.
Şuranın içine koy da gel. Şurada beklesin bunlar biraz. Çürümez herhalde. Getir buraya.
Hani.
Ahırın içine gel.
Ha bura bizim evimiz mi? Ne bura?
Koy şuraya. Yok ev değil bura, ahır.
Koyduğun yere bak amca, mundar edeceğiz ya.
Ağır ya Ali abi sen.
Buraya metal lazımmış 3 tane. Alalım.
İşte al yani de burayı hayata getir.
La.
Benle gelen var mı?
Biz de şey başka yapılar yapamıyor muyuz Hasan abi?
Geliyorum Mehmet abi. Mehmet abi neredesin?
Ne var ihtiyacımız olan şu an?
Dur bekle geliyorum.
Hırdavatçıya gidiyorum. Gelecek var mı?
Ben geliyorum bekle bekle.
Amca ihtiyacımız olan ne var başka?
3 tane metal ihtiyacımız var o ağırı tamamlamak için.
Abi suya da bakalım.
Su
Ben zaten yaralı.
Hasan Ey.
Ha?
Kuyu gibi bir şey inşaat edebiliyoruz mu? Öyle bir şey var mı?
Ona bakıyor.
Tamam. <laughs> Sen ona bak. Biz de bir hırdavatçıya gidip gelelim.
Ağzına sıçmam bak paranı.
Hayır hayır. 3 tane metal alacağız o ahırı tamamlamak için.
Mehmet abi ne alın abi la?
Ne?
Çok ona ayarlıyorum.
Araba dönmüyor ki. Oğlum bu oyunda araba sürmesi acayip zor. İnanılmaz <laughs> zor.
Neden markete 25 kişi gidiyorsunuz?
İki kişi ne 25'i?
<laughs>
Adam gezmek istemiş benimle birlikte.
Ama burada ağaç kesiyordu.
Dur. Dur dur. Bunun arka tarafı.
Mehmet abi arabayı bir sürsen abi la.
Heh. Tamam in. Gel. Ömer o değişik sesi çıkarsana bir.
Bir tane daha buldum. Kaçma.
Aha buldum.
Ne abi? Oh.
Anası kim?
Para işareti çıktı mı sağ tarafta hepinizde?
Kaç lira?
Alma sen alma alma. Gel ben aldım. Gel.
Çimento alsanıza bir 20 tane.
Kaç tane alayım abi?
20 tane.
20 tane çimento alın.
5 kiloluktan 2 tane alıvereyim.
Öyle değil dur.
Amca bizim şey nerede?
İşte yazık ya.
Öbür araba.
Yok ya.
Ranger nerede Ranger?
Onu
Ne Ranger amca? O elendi o iş gayrı.
<laughs>
Onu kredi çektiler aldılar ya.
Sattınız mı da?
Arkadaşlar.
Allah ne ağam kumpir çekme makinesi bile var ya.
Aa ne oluyor? Ne yaparsınız? Çok fena para gidiyor.
Dur çimento aldık bir şey yok. Ömer gel. Ömer.
Evet, çimento istiyor. Aa, durun Hasan abi bulduk uyuyor.
Ben yaptım ya.
Ömer. Ben gidiyorum. Ömer.
Arkadaşlar toyuklar elendi.
Mehmet. Vay la.
Öldü değil mi? Etini bari çıkar abi onu satarız.
Ayva. <laughs>
Etini çıkar. <laughs> Ya var ya.
Buraya da girilmiyor ki. Dur şu sandığın üstünden.
Şu oyuna ne zaman başlasak bak ne zaman başlasak illaki ölüyorlar kurtaramıyoruz o tavukları.
Aç abi çıkıyordum.
He amına
Hop.
Çık.
koyayım ya.
Çık üstüne. Şunun üstüne çık.
Ha. <laughs> Ha buranın giremiyor.
Hayır hayır. Şuradan çıkman lazım üstüne.
Ya amına koyacağım.
Dur abi odun.
Bak bak Ali.
Abi nasıl çıktın? Allah. <laughs>
Oyuna sis çöktü lan.
Alınmıyor mu? Aa aldı. Ve at abi onu bana. Dur. Tamam öbürünü de sen al abi. <laughs> Bu ne envantere?
Saçlarına aklar düştü.
Onlar pişiyor mu?
Biz bilmiyorum da burada çok fena tavuk stokladık.
Gözleri.
Arkadaşlar ben burada kaldım tahminim.
<laughs>
Dur şimdi kurtaracağım.
Heh, çıktım tamam.
Ya arkadaş bu nasıl oyun la?
Oh gelmişiz lan.
Evet. Neredeyiz şu anda?
Anam ortada grafik yok. Kasıyor oyunda, ben anlamadım bu oyunu ya.
Metal getirdim. Hasan Ey.
Hani yap yap bize bak.
Abi metal istemedim ben senden.
Hayır hayır.
Çimento istedim.
Şuraya metal istiyor ben. Hah tamam. Ağır tamam şu anda.
İçeride var metal isteyen yerler. Gel bak içeri bir bak.
Abi daha var.
Bir bak.
Allah fena var hem de.
Bir bak içeri bir gel.
Allah. Allah Allah.
Çimentoyu nereye istediniz?
Ver bana. Şuna koy.
Hasan abi nereye
Çimento ora amca.
Şuna bas amca.
yapmış şey ya, ona ben bakayım. Bakayım ya.
Lan.
Ha tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi oldu.
Abi nereden neden çıkaman ya?
Allah.
Ha Hasan abi yapmış.
İçine
Basılı tut ve döndürmeye başla.
Yalanı.
Çalışmıyor.
Çünkü kovamız yok.
He.
Kova aldınız mı?
kova almadım ben.
Kova nasıl yapacağız?
Ya kova alın dedim ya la. Ya neden her işi ben diyeceğim ki ne?
<laughs>
Oğlum ha burası çimento metal.
Ali bekle.
Yo ben gitmiyorum.
Dur dur. Arkadaki metali ver bana.
Markete gidelim de.
Arkadaki metali ver.
Ver abi kovayı ver bana.
Arkadaki metali getir. Ömer.
Alın şu çimentoları şeyleri.
Ver onu bir.
Bagaja koy toyuğu.
Ömer. Ömer onu bir bırak. Yere bırak. Ha koy oraya tamam. Öyle değil. Ha oldu mu? 7 tane. Metal <laughs> metal lazım. 2 tane daha. 3 tane daha.
<clears throat>
Hırdavatçıya gidecek olan var mı?
Haydi bin Mehmet. Yerini biliyor musun?
Biliyorum.
Ah. Şunu şuraya koydum çimentoyu kalasın yanına.
Gelen var mı?
Ben geliyorum bekle. Şuraya bir toyuk at dedim yere. Nerede o?
Ben aldım.
Almış almış.
Aldın mı?
He.
Bagaja koydun mu?
Bagaja koymadım ki, içeri koydum.
Allah ne bu ağam la.
İçeri.
İçeri koyma, buraya getir gel.
He, bizim şurada etler vardı zaten. Dur onları da alayım ben.
Onu ne yapacaksın abi sen?
Etleri metleri yüklen satalım.
Getir eti. Şu kerestelerden de satalım mı birkaç tane?
Hayır hayır gerek yok. Durun kereste lazım olacak.
Bir iki et var. Onlar işleyeceğiz.
<laughs> Toyuk.
Bir tane kalmasın mı akşama? Aa amca hepsini aldınız ya.
Satacağız hepsini.
Ha bunlar avcı mı?
Daha makinesini almadınız ki arkadaşlar.
Bin.
Kıyma yapacaksın, şey yapacaksın.
Le orada çok.
Dur dur bekle.
Devam ki.
Neyse Ömer Faruk sen de gel. Şuraya odun izleyeceğiz şuraya.
Nere?
Şu kopukları al şuraya, hepsini izleyeceğiz buraya.
Tamam.
Biraz değerli toplu gel.
Bunları hırdavatçı alır mı?
Amına koyun. Yerde kereste geziyor amına koyayım.
Nereye satıyoruz bunları Hasan'ı?
Markete bir git.
Markete.
Hı hı.
Market neresiydi?
Sağda. Sağda olması lazım herhalde.
Yo, geride kalmış market ya.
Dur bay. Araba dükkanı.
Market geride kalmış.
Best Burger var ya, şuraya geçeceğiz. Dur dur dur. Ha, yakınız tamam.
Ha, tamam şurası. Ha.
Sol he. Oraya git.
Böyle jandarma var.
Bundan bize ne? Allah Allah. Çocuk.
Heves kırdı.
Hasan abi, Hasan abi ne oldu?
Ömer Faruk girişirin sana.
Girişin abi. Allah bir şey. <laughs>
Orman şuraya çek arabayı, gel gel.
Ha tamam.
Bak şu arka taraf var ya. Bak gel şuraya.
Yarın <laughs> yarın namlu yemi işi kafaya.
Bak.
Amma koyuşu.
Buraya bak. Bakacağız. Ne diyor? Domuz sosis, tavuk, süt. Bunlar fiyat çarpanı. Eğer bunlardan getirirsek 1.7 çarpan olarak verecek parayı.
Bir nok İyi de biz onu nasıl yapacağız ki?
Abi.
Dondurmayı nasıl yapacağız?
Abi işte makinelerini şeylerini alacağız da.
Alalım da şunları normal markete satalım bir etleri.
Dur lan bir şuraya satacağız işte. Buraya satacağız onları.
Ha.
4 tane av eti 15 dolar diyor.
Oo.
Tavuk çarpı 2 40 dolar diyor.
Tamam. Sattık.
Tamam.
141 dolar oradan geldi.
Eyle 141 dolar geldi. Bir de hiç gitmedi para o.
Paramız nerede? Paramız kimde görünüyor? Görünüyor mu?
Para şu an 826 dolar para var.
Kaç?
826 dolar.
Evet.
Ali.
Evet.
Taba bas, çekiş işareti var ya. Ona tıkla.
Evet. Tamam.
Ahırın içine yemlik suluk yap.
Ben nereye gideyim şimdi?
Tamam, hırdavatçıya geçeceksin Mehmet.
Ha tamam. O, dur bir şey alacaktık orada.
Dur.
Unuttum ben onu.
Ben oraya işaretliyorum. Hırdavat da yakın.
Hala ben odunlar koya durayım.
Yemlik ile suluk yap Ali.
Hemen bakıyorum.
Su çanağı mı yemlik yalak mı?
He, aynen.
Buradan ne alıyoruz?
Bekle geldim. Bakacağım.
Köpek varmış.
Dur.
Ama bir dakika büyüğünü yapalım madem.
Şimdi orman.
Tarla işine girmeli mi? Bir şeyler. O
Orman gireceğiz gireceğiz. Tarla işini sen şeyi alsana orman.
ne alayım?
Sebzelerden şey var ya, tohumlardan. Tohumları al.
Neredeydi o?
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu soğutucu sepetten bir tane ekle.
Tohumlar.
Ondan sonra küçük kova, çelik kova.
Burası değil ki orası. Marketten alacağız onu tohumları.
Bir saniye. Tamam, marketten mi alacağız?
Evet.
Tamam bekle. Bir dakika.
Sosis makinesi var.
Ha?
Makineler.
Ona la.
Hasat römorku. He.
Aman koyayım.
Bizim tekrar markete gitmemiz lazım Hasan Ey.
Dur dostum, geçeceğiz bekle. Orman.
Ali abi.
Bir yapının yeri değişiyor mu kurduğumuz bir şeyin?
Ali abi. Abi ben burayı düzenliyorum.
Değişmiyor abi.
Ha. Ne?
Ali abi.
Efendim?
Ben burayı düzenliyorum.
Tamam böyle bunun hepsini buraya ayıralım.
Yaşar Kan. O yok mu abi?
Orman.
Evet.
O yok.
Abim ne yapıyorsun biliyor musun şimdi? Sen benim sepet eklediklerimi görüyor musun?
Yok.
104 lira, şey 104 dolarlık şey eklemişsin sepete.
Ben göremiyorum senin sepeti.
Tamam.
Abi yem alıyorsunuz değil mi?
Alacağım. Bir dakika.
Hayvan alacağız mı?
Hayvan alacağız. Ama şeye doğru kıyma makinesini sonra alalım o zaman.
Aynen o dursun. Önce hayvanın yemini suyunu alalım.
Dur bakayım.
Ya bu zemine şey yapılmıyor mu ya? Bir şey döşenmiyor mu halı gibi?
Hadi. Tamam. Ay dur la. Almadım ya. Tamam.
Ne aldın abi?
Orman şunları aldık.
He.
Bir tane su kovasıyla bir tane dondurucu aldım.
Su kovası.
Eti bunu koyacağız. Bu kovanın içine koyacağız. Bozulmayacak etler.
Bozulma ihtimali var mı da öyle bir şey?
Var. Var var.
Abi şey vardı markette et için saklama dolabı vardı.
Tamam aldım işte, ondan bir tane aldım.
Ha.
Şey paramız çok yok ya. Ondan bir tane aldım. Şimdi markete gideceğiz Eray.
Nereye gidiyoruz? Şeye markete.
Ay şey Eray diyorum. Memo. Marketten şey alacağız.
Sen işaretledin mi?
Evet işaretledim.
Tamam.
Bir de bir de araba <laughs> sürebilirsem.
Gidebilirsen inşallah. Şimdi markete sık.
Ah.
Marketten yem alalım.
<laughs> Markete sık.
Allah. Çok yorulduk bugün ya.
Ömer.
Ben büyüyeceğim abi ya.
Oh.
Ne oldu?
Çok yorulduk ya.
Siktir git Ömer ya. Kapat geçmişini sikeyim.
Baba baba ya.
Ver bakayım Ömer sesi.
Oh. Hmm.
<laughs>
Ya işte cezkiler.
<laughs>
Girişeceğim bu çocuğa ya. Det mi? Yapıştıracağım.
Anam bu ağaçlar yeniden mi çıkıyor?
Orman bekle amca. Orman.
Evet. Tohum alacağım buradan.
Şimdi var ya bak, tohumumu mu alacağız? Önce tohumumu alalım.
Ama tohumu direkt olarak ekemiyoruz.
Dur. Bir dakika. Yem ve su, tamam mı? Buğday çuvalı, evcil hayvan maması değil.
Su deposu.
Su deposu.
Buğday çuvalıyla su deposu almamız lazım da.
Tamam. Şunu bir aldık. İki tane. 60 dolar. Bir dakika. Ay.
Abi mısır tohumları alalım mı?
Dur dur bekle bekle.
Abi ağaç kestiğin yerden bir daha mı çıkıyor?
Çıkması lazım ama zaten şey olursa.
Oha bir manzara çıktı bura.
Ha ağaç fidesi var bak, ağaç ekebiliriz yani ama gerek yok şu an için.
Allah.
Dur. Bir dakika durun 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 durun.
Ömer Faruk gel gel manzara bak.
Allah. Hey gidi ka.
Dur.
Selam amma sikecektim.
<laughs>
Orman amca burada yem yok ya.
Ay.
Yem var abi, buğday çuvalı işte.
Hmm.
O mu yem?
Bu tavuk yemi herhalde. Buğday çuvalı.
Tamam ondan bir tane aldım ben.
Ama tavuk yok ki <laughs> öldüler zaten.
Ömer gırtlağını sikeceğim bak dur gayri.
Abi öldüler zaten. <laughs> Tavuk yok.
<laughs>
Tamam iki tane yem çuvalı aldım. Ondan sonra tavuk alacağım canım.
Tamam da tavuk yok ama.
Bir sakin ol sen.
Tamam. Şeyle
Biz domuzları nasıl besleyeceğiz? Orası önemli.
domuz şöyle. Onun yemi nasıl biliyor musun? Ben yapmadım da şöyle düşünüyorum. Herhalde ektiğimiz şeyleri yeme dönüştüreceğiz. Ektiğimiz bir şeyi.
Tamam.
Ha bak burada yem üretimi var zaten. Yem üretiminden manuel... Ha, o değil. <laughs> Bunlar değilmiş lan, bu değil. Ha yemi üretebiliriz herhalde. Öyle bir şey olması lazım.
Tamam tavuk alalım. İki tane tavuk alalım. 50 dolardan 100 dolar.
Aldın mı?
Dur.
Dişi erkek al.
Ekle.
Hepsini aynı alma.
Bekle. Bir tane de horoz aldım.
Ha.
250 dolar ama horoz.
Yapacak bir şey yok abi.
Para kalmıyor ama işte.
Üretim. Ama domuz sonra işte o zaman sonra dur.
Domuz alacağız ya.
Şey sonra alalım onu.
Abi şu an tamam elendiniz.
Niye alamıyoruz?
Al al bekliyorum hadi buradan.
Dur. Dur.
Kümes yok ki daha.
Tamam.
Allah
Oo iki,
Artık
450.
sen, abi iki tavuk bir tane horoz almışsın.
işte para bitti.
Tamam.
Bunları sığmaz bu bağaca ama.
Dostum ayarlarız dur. Nerede yine akşam oldu sabah olmayacak. Vay anasına vay la.
Tutuşa bak <laughs> şunu tut. Tavuğu tutuşa bak.
Tamam önce toyukları koy.
Tavuk.
Ağam ne rahatsızlaştım la, olmadı la. Şu koltukta.
Sığmıyor değil mi? Bu iki tane hayvan kapasitesi var.
Kapağı aç. Hayır hayır iki tane değil de.
Sığdı mı? Şunlar ne olacak?
Böyle. Tamam.
Daha şu.
Allah. Allah. Ay. Gel gidip bizimki de gidelim peze.
Toyuk.
Peze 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 koyun.
Tam duruyorlarsa sıkıntı yok.
Duru duru. Tamam mı? Başka bir şey yok.
Şunu nereye koyacağım? Bir tane daha var. Şunu koyamadım. Yer yok.
Hı? Ver bayım.
Sen bunu kucağında götür ya. Şu arabanın içinde.
Olmuyor ki kucakta gider mi?
Bir dene. Ha, düşüyor.
Ali abi işler.
Şöyle yapalım.
Düşüyor değil mi?
Şöyle yapalım.
Bir dakika bir şey deme.
Şuraya koyabiliyor muyum arabanın üstüne?
Ali abi yarakları yaptın mı?
Dur. Ver sen bana bir.
Ali abi yarakları yaptın mı?
Bir dakika.
Neyleri?
Yalak.
İşte yapıldı. Şu bir tanesine şey lazım. Odun kesmesi lazım.
Orman bana bir ver.
Al abi. Ha tamam. Düştü. Dur dur dur. <laughs> Buldum.
Dur düştü.
Üstündeyken atıver. Üstündeyken atıver. Şu arabanın üstüne çık.
Dur abicim bir dakika bekle ben ayarlayacağım.
Ömer Faruk odun kesmemiz lazım.
Üstüne attı mıydı? Olmaz.
Oluyor. Üstüne çık. At.
Testereyi bırak.
Bırak. Bırakıver.
Ben
Bırak bırak. Direkt bırak. Sen düşecek kasanın içine.
Dur ağacım bir dakika. Bunu sığdıracağım.
Hadi abi. Haydi.
Burak arıyor.
Burak kim ya?
Valorant.
Ömer.
Bilal abi sen misin?
Haydi.
Evin içinde şey var şurada, benzin var, getir ya.
Dur abi ben niye uğraşırım ya.
Trafiğe ne oldu bu arada?
Ha şuraya kaldı.
Haydi abi.
User joined your channel.
Orada değil, orada değil.
Sıram çıktı mı abi?
Çık.
Devam et Orman.
Ha. Kapağı kapatıyorum.
Düşmez herhalde diye düşünüyorum.
Sen çiftliğe doğru sür.
Hangi evin içinde abi? Ali abi.
Çiftliğe doğru sür.